Efendim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bugün hanımların hazırlanma sürelerini öğrenmeye çalışıyoruz. Bugün kaç dakikada hazırlandınız diyelim.
Bugün bizim, yani aslında normalde kısa hazırlanıyorum. Bir 2 saati sürdü ama bu sefer.
2 saat.
Evet, çünkü önceden çekmemiz gereken bir şey vardı, onu hallettik.
Hı hı.
Öyle bir süreç oldu yani.
Tek başınıza gördük efendim.
Şükrü Bey bugün sunucu olduğu için kendisi çok heyecanlıyım.
Evet, ha, evet.
Onu direkt alanda göreceğiz.
Direkt alanda efendim geçtiğimiz haftalarda da yine bir ödül töreni malum görmüşsünüzdür.
Evet. Evet. Evet.
Bir fotoğraf krizi yaşandı. Neler söyleyeceksiniz bu durum için Elçin Sangu ile beraber?
Yani siz bunu çok çok daha iyi biliyorsunuz. Benden, siz de organizasyonlarda bulunduğunuz için öyle bir şey kesinlikle mümkün olmadı.
Evet.
Zaten fotoğraf çekilme alanında 3 kişi ayrı ayrı farklı kameralara poz veriyordu.
Hı.
Ama orada kameramanlar, fotoğrafçılar görünmediği için videoda sanki tek kamera varmış ve ben bekletiyormuşum gibi bir algı oldu maalesef. Yani hiç böyle hani çok ciddiye almadığım bir durum oldu. Çünkü zaten Elçin'le ben de biliyoruz durumu organizasyonda bulunduğumuz için. Çok teşekkür ederim, bunları söyleyeyim.
Konuşma fırsatı buldunuz mu Elçin Hanım'la o haberler çıktıktan sonra diyelim hemen.
Ya hiç bulmadım ama zaten o kadar çok belli bir açıdan çekilmiş, belli bir hani niyet demek istemiyorum ama o kadar yanlış bir algı oluştu ki çünkü bizi orada zaten organizasyonu yapan kişiler yönlendiriyor. Kameraya geç, tekrar geçer misiniz gibi.
Evet.
O yüzden öyle kimse kimse istese de asla öyle bir şekilde bekletemez ki bu bana zaten hiç yakışan bir şey değil. Hani böyle yerlerde özellikle çok hassasım. Mümkün değil yani böyle bir şey ama kameramanlar çekilmediği için öyle bir algı oldu yani.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi akşamlar size, kolay gelsin.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.